Yalnız Müslüman kardeşlerimizin hatası kalabalıklara inanıyorlar. Mesela bir yere çok büyük bir kalabalık toplanabilir. Mesela elli bin kişi toplanıyor. Ama bakıyorsun ilkokul düzeyinde veya ilkokul okumamış insanlar. Hakikaten cahil kitleler. Yani çok çok cahil insanlar. Konuştuğunda yani görgüsü, bilgisi, her şey çok çok düşük. Yani her şeye de inanmaya müsait. Ama e, inanma derken mesela diyoruz, diyor ki adam falanca ağaca diyor çaput bağlarsan çocuğun olur diyor. Şimdi bu ona inanmıyor tabii. Yani bu inanıyor inanmıyor arası bir şey. Garip bir şey bu. Bu büyü gibi bir şey. E, bu tarzdaki insanlardan oluşan kalabalıklara Müslümanların güvenmesi çok büyük hata olur. Çünkü bunlardan bir sonraki nesil çok uyanık oluyor.
Evet.
Mesela in, onun çocuğu internete girebiliyor, liseye gidiyor, üniversiteye gidiyor. E, dolayısıyla her türlü insanla karşılaşıyor. O insanın anormalliğini bütün şiddetiyle görüyor. Onun için bazı yani bu tarz dindar olan ailelerin çocukları çok fırlama olur tabiri caizse. Yani küfre çok daha şiddetli yatkın olurlar. Yani bilinir yani mesela babası imamdır veyahut işte başka bir şeydir, bilinir, halk arasında bilinir. Bakarsın çok azılı ateist olmuş. Yani çocukluktan kaynaklanan o nefret e, dine karşı müthiş hınç duymasına sebep olur.
Evet.
Yani çünkü baştan sona kadar yani dini konular tenzih edilir, mantıksızlık içerisinde yaşıyor. Anormal düşünceler içerisinde yaşıyor. E, biraz da tabii internete giriyor, biraz okuyor, araştırıyor. E, bakıyor ki yani çok büyük bir oyuna gelmiş imajı oluşuyor onda. Ondan sonra da tavır alıyor.
Evet.
Müslümanlara karşı ve İslam'a karşı. Bazen de ailelerine karşı saygılı oluyorlar. Ses çıkartmıyorlar ama içten içe çok rezil bir çizgi içerisinde oluyorlar. Bu tahmin edilenin çok çok üstünde yaygın. Onun için mesela muhafazakar aileler bayağı seviniyorlar, diyorlar işte biz muhafazakarız, yaşıyoruz. Ama çocukları ve ondan sonraki onların torunlarının ne olacağını hesap etmiyorlar. Kendisi o eğitimden öyle olmuş olması mümkün. Yani e, bir eğitim türüyle bir kereliğine mahsus öyle bir nesil yetişmiş. Ve neslin bir kısmını kastediyorum tabii. Ama ikinci neslin uyanacağını ve üçüncü neslin de tamamen çizgiden çıkacağını düşünemiyorlar.
Evet.
Onun için e, kalabalıklara güvenip e, yani böyle kalabalık insanlar var, işte rahat olalım düşüncesi olmaz. Yani çok büyük hata olur. Çünkü bakın ben e, örnek vereyim mi? E, verelim. Veya bir büyük alim diyeyim de isim vermeyelim. Çok etkiliydi yani. Büyük kalabalıkları topluyordu. Türkiye'yi sallıyordu böyle. Bir, çok önemli bir alimdi. Bu kişiyi tutukladılar. Çok kısa hapis yattı çıktı.
Kendisi bir kere vazgeçti faaliyetten. Anında vazgeçti. Dediler bir selam ver topluluğa. Yok vermeyeceğim dedi. Bir şey konuşur hocam, birkaç kelime konuş, onu da yapmayacağım dedi. Bakın dikkat edin, etrafındaki herkes dağıldı gitti. Yani kırk bin elli bin kişi toplayan bir insandı bu. Yani burada geçici bir heyecan oluyor. Buna aldanmamak lazım. Sağlam zemin çok önemli.